Manken. Şu karşıdaki adam var ya dedi Simge. Mağazanın önüne park edilmiş kırmızı taksiye sırtını dayamış, bizim vitrini izleyen adamı işaret ederek. Geçen gün geldi, bayan mankenin üstündeki mavi gömleği istedi. Olabilir dedim. Satsaydınız. Askıda vardı Ramazan Bey aynı gömlek. Alıp gösterdim. Ben onu değil mankenin üstündekini istiyorum dedi. Benimle konuşurken gözünü gömlekten ayırmıyordu. Efendim bu elimdeki ürün onun aynısı dedim. Olabilir ama ben mankenin üstündekini rica ediyorum dedi. Ama efendim yanlış anlamayın lütfen. Bu elimdeki de aynı marka, aynı renk ve aynı beden dedim. Anlıyorum ben sizi bayan, satmak istiyorsanız bana lütfen onu çıkarın dedi. Sonra ne yapayım, ben de mecburen onu çıkarıp verdim. Adam vitrinin önünde sigarasını içti. Uzun süre vitrine baktıktan sonra gitti. Ben de hatırladım bu adamı dedi Yahya. Nereden hatırlıyorsun diye sordum. Geçen gün siz yokken geldi. Aynı mankendeki kırmızı body istedi. Sonra? Bilmem, bir garipti. İstediğiniz kaç beden diye sordum. Mankendeki kaç bedense dedi. Aynısı askıda var, onu vereyim dedim. Hayır, mankendekini istiyorum. Lütfen dedi. Çaresiz mankeni çıkardım vitrinden. Siz durun. Ben çıkarayım bunu. Bir yerine bir şey olmasın body'nin. İpi falan kaçarsa bir şeye yaramaz dedi. Öyle deyince ben de seslenmedim. Body'yi o kadar yavaş çıkardı ki neredeyse elinden çekip alacaktım. Bir süre üstü çıplak mankene bakıp durdu. İzlendiğini fark edince de yüzü kızarır gibi oldu. Sonra siz bunu hediyelik paket yapın, başka bir body verin, mankeni ben giydireyim sizin yerinize dedi. Biz hallederiz, siz zahmet etmeyin efendim dedim. Hayır hayır, lütfen. Ben size çok zahmet veriyorum. Hem size de yardımcı olmuş olurum. Sabah sabah size iş çıkarmak hoş olmuyor dedi. E sonra? Başka bir body verdim ben de, ne yapayım? Sonra? Özene bezene giydirdikten sonra mankenin saçlarına şekil verdi ve kaldırdı, yine vitrine koydu. Paketlediğim body'yi aldı, parasını ödedi ve teşekkür edip gitti. Daha sonraki günlerde mağazayı açmaya gittiğimde vitrinin önünde durmuş sigara içiyordu. İyi giyimli bir adamdı. Kalın siyah çerçeveli gözlüğünü taktığında modacı Yves Saint Laurent'a benziyordu. Bir modacı gibi giyiniyordu zaten. Hep mankendeki giysileri istemesi ve aldıklarını hediye paketi yaptırması ilginç bir durumdu. Nerede görsem tanırdım artık. O da beni tanıyordu. Geçenlerde bankanın önünde gördü, hafif eğilerek selam verdi. Mağazanın kapısını açıp içeriye girdiğimde Hemen arkamdan o da girdi. Günaydın, hayırlı işler dedi. Günaydın efendim, buyurun dedim. Gözlüğünü çıkardı, cam tezgahların birinin üstüne koydu, vitrine yöneldi. Mankendeki şu beyaz gömleği alabilir miyim dedi. Ben de hiç düşünmeden tabii efendim dedim. Oysa her zaman olduğu gibi aynı üründen askıda da vardı. Ama müşteriyi bildiğimden bir şey demedim. Mağazanın çalışanıymış gibi vitrine doğru gitti. Birden mankenin beline sarıldı. Altlığından yukarı çekerek çıkardı. Mankenin sırtını raflara dayadı. Uzanıp almak istedim. Eliyle durdurarak lütfen dedi, size zahmet olmasın, ben çıkarırım. Zaten hep iş çıkarıyorum size, zoruma gidiyor. Rica ediyorum, bunu benim yapmama izin verin lütfen. Ben ne yapacağımı bilmeyen acemi tezgahtarlar gibi durmuş öyle bakıyordum. Bu arada siz de başka bir ürün verin, manken çıplak kalmasın dedi. Başka bir gömlek çıkardım. Adam mankendeki gömleği bir yaralının üstünden çıkarır gibi yavaş yavaş çıkardı. Bana uzattı, elimdeki gömleği aldı, ağır ve ince hareketlerle mankene giydirdi. Az önce kayan mankeni yine belinden kavrayıp iyice raflara yasladı. Mankeni gözlerinin içine baka baka düğmelerini ağır ağır ilikledi. Gömleğin yakasını havaya kaldırdı, bir adım geriye çekildi ve harikulade dedi. Döndü bana, nasıl oldu diye sordu. Güzel dedim, göz göze gelmekten kaçınarak. Ellerinize sağlık. Ben hediyelik paketi hazırlarken bana sormadan mankeni kucakladı ve vitrindeki altlığına yavaşça yerleştirdi. Düzeltti. Bir usta vitrinci gibi dışarıya çıktı. Mankeni gözleriyle süzdü, memnunlukla gülümsedi ve içeriye girdi. Sonra aldığının parasını ödedi. Çıkarken de çok teşekkür ediyorum, sabah sabah size iş çıkardım. Kusura bakmayın ne olur dedi. Dışarıda döndü, elleriyle giydirdi, mankene baktı. Birkaç adım öteye çekildi, bir sigara yaktı ve yeniden gülümseyerek gitti. Bir gün mağazayı kapatmış eve gidiyordum. Ramazan Bey diye seslendi birileri arkamdan. Durup döndüm, o adam. Merhaba dedi. Merhaba dedim. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkürler dedi ve hemen ekledi. Sizden bir şey rica edebilir miyim? Ne yapabilirim sizin için diye sordum. Olabilirse tabii. Sizi zor durumda bırakmak istemem. Buyurun lütfen. Parası neyse verebilirim. Nedir istediğiniz şey? Hep üstündekileri çıkarıp satın aldığım vitrindeki mankeniniz var ya. Evet. O mankeni. Evet. O mankeni bana satar mısınız? Tüm gelip gitmeleri bir film gibi tek tek gözlerimin önünden geçti. Mankeni ne yapacağını sormadan kesip atmıştım. Hayır demiştim herhalde. Neden? Ne kadarsa bedeli hemen ödeyebilirim dediğini duyar gibi oldum. Ama sonrasını anımsayamıyorum. Kızmış ve sesimi yükseltmişim herhalde. Bir de baktım adam ortalıkta yok. O günden sonra mağazaya uğradığında görmedik. Sokakta da rastlamadık. Yine de bir kez daha karşılaşmak, hiç olmazsa bu öyküsüne daha iyi bir son yazmak isterdim.